Üçüncü nokta Kemal Kılıçdaroğlu'nun partiyi kayyuma teslim etmem sözünün eleştirilmesi. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Nisan ayı içerisinde Özgür Özel'in kayyumlar karşı simitçide bekliyor diyerek <laughs> açıkça yalan söyleyerek ve delegeyi bir yalan üzerinden mobilize ederek gerçekleştirdiği bir kurultay vardı. O günden itibaren hep sanki bir kayyum gelecek, o kayyum da Kemal Kılıçdaroğlu olacakmış gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nu kayyum sözüyle özdeşleştirmeye çalıştılar. Kayyum gelmesin, kayyum gelmesin deyip bir kurultay bile tertip etti Cumhuriyet Halk Partisi. Fakat bugün biz görüyoruz ki Şamil Tayyar, AK Parti Milletvekili Şamil Tayyar'ın da yaptığı açıklamadan da anlaşılıyor ki Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi mutlak butlan yerine, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni zaten şunun şurasında 2 sene önce yöneten kadronun yerine saraydan kayyum isteyebiliyor. Butlan değil de kayyum çıkartın. Niye? Çünkü kayyum çıkarsa kayyum gelecek yalanıyla bile 1300 delegeden 1200'üne yakının oyunu alan Özgür Özel biliyor ki gerçekten kayyum atanırsa kayyumun tek yetkisi ne? 45 gün içerisinde partiyi kongreye götürmek. Başka hiçbir yetkisi yok kayyumun. Kayyum gelirse 45 gün içerisinde parti kongreye gider. Özgür Özel de kayyum tamtamları çalarak 1300 oyun 1300'ünü de alıp seçileceğini düşünüyor. Bu yüzden de kayyumu asıl arzu eden Özgür Özel'dir. Mutlak butlan gelir ise Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönetime gelmemesi gerçekten kayyumu getirir ama bence asıl mesele bu da değil. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu ve destekçilerinin buradan savunmasını da doğru bulmuyorum. Biz gelmezsek kayyum gelir sözünü de doğru bulmuyorum açıkçası. Gelir ayrı mesele de mesele kayyumun gelmesi gelmemesi şeklinde yorumlanmamalı. Mesele şu şekilde yorumlanmalı. Kardeşim, bu kurultayda mutlak butlan talebine sebep olacak şekilde bu usulsüzlükleri kim yaptı? Şimdi biraz önce konuşurken itirafçılar meselesini konuşurken dedik ki itirafçının söylediğine eğer maddi bir delil yoksa itibar edilmez. Doğru mu? Hepimiz bunu söyledik. Peki CHP'nin kurultay davasında ifadelerde ne var? Ben para aldım diyen insanlar var. Ne dedik? Tutuklu insan bunu söyleyebilir çünkü tahliye olmak ister. Ama dışarıdan birisi söylerse biz buna inanırız. Niye? İnsanın kendisini ihbar etmesi için hiçbir sebep yok. O CHP'nin delegeleri, il başkanlığı yapmış isimler aldık diyorlar. Fotoğrafla da belgeliyorlar bu arada. Veys Uyanık fotoğrafla da belgeliyor. Market kartlarını, o market kartlarına genel başkan yardımcısının şoförünün gelip aldığını fotoğrafla da belgeliyor bu arada. Bunlar da var.